Erteleme, zamanın sessiz hırsızıdır. Zaman akıp giderken hepimiz hayatımızın bir noktasında ertelemenin pençesine düşmüşüzdür. Erteleme, basit bir görevi bile dağlar kadar büyük gösteren bir aldatmacadır. Peki bu alışkanlığın kökeni nedir ve onunla nasıl başa çıkabiliriz? Erteleme, genellikle korku, mükemmeliyetçilik veya karar verme güçlüğünden kaynaklanır. Bir işi yapmaktan kaçınmak anlık bir rahatlama sağlasa da uzun vadede stres ve kaygıyı artırır. Bu yüzden ertelemeyi yenmek için ilk adım onun nedenlerini anlamak ve kabul etmektir. Bir sonraki adım küçük ve yönetilebilir hedefler belirlemektir. Büyük projeleri daha küçük parçalara ayırmak iş yükünü hafifletir ve başlangıç için bir yol haritası sunar. Ayrıca her tamamlanan küçük görev motivasyonumuzu artırır ve bizi sonraki adımlara teşvik eder. Zaman yönetimi de ertelemeyle mücadelede kritik bir rol oynar. Bir zaman çizelgesi oluşturmak ve belirli zaman dilimlerinde çalışmak, dikkatimizi odaklamamıza ve verimliliğimizi artırmamıza yardımcı olur. Ayrıca ara vermek ve ödüllendirmek de önemlidir. Her tamamlanan görevden sonra kendimize küçük ödüller vermek, motivasyonumuzu korumamıza ve erteleme alışkanlığını yenmemize yardımcı olur. Son olarak esnek olmak ve kendimize karşı anlayışlı olmak önemlidir. Herkes zaman zaman hata yapar ve planlar her zaman istediğimiz gibi gitmez. Önemli olan hatalarımızdan ders almak ve ileriye doğru adım atmaktır. Erteleme, sinsi ve yıkıcı bir alışkanlık olabilir. Ancak doğru stratejilerle üstesinden gelmek mümkündür. Kendimize karşı dürüst olmak, küçük adımlar atmak ve zamanımızı etkili bir şekilde yönetmek, bu alışkanlığı yenebilmemiz için gereken anahtar unsurlardır. Unutmayın, her adım ileriye doğru atılmış bir adımdır ve zaman geri getirilemeyecek kadar değerlidir.